Büyükşehir Belediyesi tarafından kendilerine verilen J plakalı yolcu taşıma minibüsleri ile kent merkezine girdikleri gerekçesiyle ceza yazıldığını ileri sürülen yirmiye yakın minibüsçü esnafı Kuzey Garajı'ndan konvoy halinde Büyükşehir Belediyesi önüne geldi. Belediye önüne minibüslerini park eden şoförler daha sonra yanlarında getirdikleri davul zurna ile halay çekerek durumu protesto etti. Kısa süreli halaylı eylemin ardından Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Zeki Sarılar minibüsçülerin yanına gelerek sorunlarını dinledi. J plakalı minibüsçüler, MOTAŞ'a bağlı özel H plakalı özel otobüsler gibi çevre yolunda kent merkezine kadar gelip yolcuları indirmek istediklerini söyledi.
Belediye otobüsü oraya koydunuz. Biz dört Suluköy olarak adına konuşuyorum. Diğerler de herkes zaten kendi köy adına konuşabilir. Dört arabadır. Dört aydır biz orada kontak açamıyoruz. Bir gün bir hastamız bir şeyimiz olduğu zaman da hemen burada e, ekip peşimizdedir. Fotoğrafı çekti size gönderiyor. Bu kadar. Eğer biz bu vatanın evladı...
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar arkadaşlar şimdi
Genel Sekreter Yardımcısı Zeki Sarılar ise J plakalı minibüslerin nasıl çalışacağı ve hangi güzergahları kullanacağının daha önce belirlendiğini hatırlatarak bu kapsamda zabıtanın da kurallar çerçevesinde işlem yaptığını söyledi.
neyle taşıma yapıyorsunuz? J plakayla.
Evet.
J plakanın nasıl çalışacağını biliyor musunuz?
Herhalde biliyorduk. Evet.
Biliyorsunuz değil mi? Nereye gideceğiniz, ne yapacağınız, çalışma kurallarınızı biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Zabıta da sizin çalışma kurallarınız dahilinde çalışmanızı istemesi yasal bir şey midir? Yasal bir şey.
Herkes herkes görevini yapar başkanım. Fakat siz bizim köye motaşı koymuşsunuz.
Arkadaşlar,
Şehrin göbeğinde kaldırı indiri. Ben de kuzey garajına yönüyoruz.
arkadaşlar siz, sizin, sizin, siz, sen diyorsun ki sen benim köyüme diyorsun, motaşı koyma diyorsun.
Kim gelecek?
Senin köyünden binen altmış beş yaş var. Senin köyünden binen ücreti aşağı olan arkadaşlarımız var. Senin köyünden muhtarın benden talep istiyor, motaşı koy diyor. Ve oradaki insanlara nasıl hizmet vereceğim?
Bir tarafa he veriyorsunuz, şehrin göbeğinde kal. Biz de talep ettik, vermediniz.
Arkadaşlar H'yi nereye vereceğimiz belli. Ben şimdi Malatya'nın tamamına H plaka mı vereyim?
Ya başkanım şimdi tamamına değil de
Olur mu böyle bir şey?
Başkanım merkezde merkezde uzak yerler.
şimdi merkez olarak yani yani şimdi hepimize aynı
Biz merkez mahalleyiz başkanım.
Arkadaşlar merkez mahalle.
E o zaman başkanım bu şey plakayı vermeseydiniz. Yani şimdi biz
Yeşilyurt'un hangi mahallesine merkez, hangisine merkez demeyebilirim?
başkanım Yeşilyurt, Yeşilyurt şehrin merkezinde kalkıyor.
Daha şeyi de almamış adam.
Ya şey, şey de almıyor yani.
Arkadaşlar olmaz.
Akça da almamış.
Arkadaşlar.
Akça'da almamış.
Arkadaşlar onlar da alacaklar. Onlar da J plaka alacaklar. Onların da kuralları.
Sökek hocam.
Bizim bakın sizlerle yaptığımız genel toplantıda Bizim e, nerelerin J plaka dahilinde, nereler minibüs, nereler H plaka olacağı hepiniz biliyorsunuz.
Baş...
Ben bak dokuz yüz elli tane J plaka var. Biz bu dokuz yüz elli tane J plakayı şehrin merkezine alma gibi bir durumumuz asla olamaz.
Görüşmelerin ardından minibüs sürücülerinden belirlenen temsilciler belediye binasına giderek yetkililerle görüştü. Belediye önünde kontak kapatan minibüs sürücüleri T V Malatya mikrofonuna açıklama yaparak sorunlarının bir an önce çözülmesi gerektiğini söyledi.
Sıkıntı nedir? Probleminiz nedir?
Kardeş bizim sıkıntımız bugün burada toplamamızın sebebi bize J plaka verdiler. Ardında da MOTAŞ'ı koydular. MOTAŞ Genel Müdürü kendi diliyle bana söyledi. Dedi ki biz sizin hatınızı yüz altmış iki milyara halka sattık. Siz de ne yapabiliyorsanız yapın. Şimdi biz de burada şimdiki sesimizi halka duyurmak için, büyüklere duyurmak için buradayız. Başka bir eylemimiz, başka bir gücümüz de yoktur. Dört kalem bir araya geliyor, aynı birbirinin üzerine atıyor, aynı laf, aynı tas, aynı hamam. Bize bir çözüm bulsunlar. Madem ki bizim hakkımızı yiyorlarsa desinler kardeşler çekin evine gidin, biz çalışacağız.
Peki bu sorunu daha önce yetkililere ilettiniz mi?
elli sefer toplantı yaptık.
Peki ne diyorlar?
Aynı tamam tamam diyorlar, o masada kalktığımız zamandı. Peşimizde şey MOTAŞ görevleri koymuşlar. Çıt şey yapıyorlar, hemen fotoğraf çekiyorlar, bize her gün cezalar geliyor.
Şimdi Bindar köyüne MOTAŞ'ı koydular. Bize de J plakası verdiler. J plakası eski karacı geçmeyecek dediler. Ama MOTAŞ da merkezden çıkıyor. Onun için halk binmiyor. Halk minibüse binmiyor. MOTAŞ'a binip merkezden iniyor. Çünkü bizim arabaya bindiği zaman eski karacıdan inip tekrar ücret verip merkeze gidecek. Biz onun için mağduruz. İşte kaç defa toplantı yaptık, hiçbir şey yok. Her zaman uydurma.
Peki yetkililere daha önce bu sorunları, sıkıntıları ilettiniz mi?
Her zaman her zaman söyledik söyledik uydurma laflarla işte.
Peki çözüm bulunmazsa ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Devam edecek. Gerekirse Ankara'ya gideriz.
Eylemlerimiz devam.
Eylem devam edecek.